Ben aslında eşimi tanımadan aşık olmuştum.
Tanımadan aşık oldun.
Evet. <laughs>
Nasıl oldu o iş?
Nasıl oldu? Benim erkek ağabeyim ve kardeşime çok arkadaş, yakın arkadaştılar. Benim ufak kardeşim abla falan senin bir oğlu var, görsen aşık olursun. Ben kız olsam alırdım filan. Bu bana tak etti. Ben şimdi merak ediyorum bu nasıl biri? Mahmut Tuncer'e benziyor, şöyledir, böyledir deyince.
Mahmut Tuncer'e benziyor.
Üç dört sefer yollara gördüm ama dönüp bakmadı kardeşliğim yanında diye. Saygıdan dönüp bana bakmıyor. Ben kızıyorum yani, niye bakmıyorsun? Bir bak yani. Bir gün Alimiye'ne çay satmaya gittik. Çay topladığımız çaylar satıyoruz. Bu da kantarın başında oturuyor. Bir efendi kalktı, çaylarımıza yardım etti. Dartmaya filan. E, o baktım aradan bir ay geçmedi. İstemeye gönderdi. <laughs> Artık elçi gönderdi. <laughs>
Helal olsun.